Sultaniye'de Olcaytu Türbesi. Burası İlhanlıların hükümdarı Muhammed Hüdabende Olcaytu tarafından inşa ettirilmiş. İnşa ettirilme amacı Hazreti Ali'nin Necef'te bulunan kabrini İran'a, Sultaniye'ye nakletmek. Ancak Olcaytu ölünce onu ve daha sonra da yakınlarını bu büyük yapıya defnetmişler. Günümüzde Olcaytu'nun ve yakınlarının mezarı burada bulunmuyor. Çünkü mezarı talan edenler daha sonraki dönemde buradaki mezarları da yok etmişler. Kerbela'dan getirilen toprakla yapılan kerpiçlerle inşa edildiğine inanılıyor ve 8 yıldızı andıran 8 köşeden ve 8 kapıdan oluşuyor. Her kapının arasındaki duvar aslında bir sütunu oluşturuyor ve 50 metreyi aşan, yani 17 katlı bina inşa edilecek yükseklikteki bir yapı olduğu söyleniyor. Ancak 17 katlı binayı günümüzde metrelerce temel kazılması gerekirken bu binanın taşınması için sadece yarım metrelik yerin kazıldığı aktarıldı. Günümüzde de İran yönetimi tarafından burası restore ediliyor. Peki Olcaytu'nun İranlılar için önemine, Olcaytu Hristiyan olarak Nikolas ismiyle dünyaya geliyor. Ama daha sonra Sünni İslam'ı kabul ediyor. Aradan zaman geçince saraydaki Şii ulemanın etkisiyle rivayete göre Necef'e Hazreti Ali Efendimiz'i ziyaret ettikten sonra İsna Aşara, İranlıların günümüzde de resmi mezhebi olan Caferi mezhebini kabul ediyor. Dolayısıyla İran'da İsna Aşara mezhebini resmi mezhep olarak kabul ettiren ilk hükümdar olduğu için günümüz İran yönetimi için önemli bir şahıs.